Merhaba, bu bölümde Orta Doğu'daki değişimi anlamak için hep birlikte bambaşka bir pencere açacağız. Bunu da sosyolog Asef Bayat'ın ufuk açan çalışmalarıyla yapacağız. Şöyle bir düşünelim. Orta Doğu'da büyük toplumsal dönüşümler denince gözünüzün önüne ilk ne geliyor? Muhtemelen tanklar, generaller, belki de dış güçlerin müdahaleleri, öyle değil mi? Peki ya size asıl cevap tam da bu gösterişli manşetlerin dışında bir yerde desek? İşte Asef Bayat, değişimin gerçek motorunu bulmak için yüzümüzü manşetlerden sokaklara, yani sıradan insanın ta kendisine çevirmemiz gerektiğini söylüyor. Hadi o zaman yol haritamıza bir bakalım. Önce şu meşhur durağan Orta Doğu kalıbını bir yıkalım. Sonra Bayat'ın o müthiş kavramlarına dalacağız. En sonunda da bu fikirleri çok ilginç bir tarihsel bulmacayla, İran-Mısır paradoksuyla test edeceğiz. Hazırsak başlayalım. İlk durağımız şu kökleşmiş eski kalıplar. Yani Asef Bayat'ın eserinin temelden sarstığı o geleneksel bakış açısı. Bakın, uzun yıllar boyunca Batı'da hakim olan, adına oryantalizm denen bir bakış açısı vardı. Bu görüşe göre Orta Doğu neydi? Sanki tek tip, hiç değişmeyen, donmuş bir coğrafya. Değişim olacaksa da ya dışarıdan bir savaşla ya da içerideki elitler, ordu eliyle olurdu. Yani halkın, sokaktaki insanın kendi başına bir şeyleri değiştirebileceği pek akla gelmezdi. İşte Bayat tam da bu noktada sahneye çıkıyor ve bütün bu denklemi tepetaklak ediyor. Nasıl mı? Odağını tamamen o güne kadar pek de önemsenmeyenlere, yani maldunlara, aşağıdakilere çevirerek. Kendi sözleriyle bakın ne diyor. Bu kitap, planlı olduğu kadar planlanmamış kolektif eylemlerin, dünyanın bu kısmında toplumsal ve siyasal dönüşümün önemli bir kaynağı olduğunu iddia ediyor. Yani diyor ki, en köklü değişimler, organize protestolar kadar milyonlarca insanın her gün verdiği o küçük tekil hayatta kalma mücadelelerinin birikimiyle ortaya çıkar. Peki, ama nasıl oluyor bu değişim? İşte bu soru bizi Bayat'ın en sarsıcı, en meşhur kavramına getiriyor. Sıradan olanın sessiz tecavüzü. Şimdi bu kavram kulağa biraz provoke edici gelebilir ama aslında çok derin bir anlamı var. Bu organize bir hareket falan değil, tam tersi. Sıradan insanların, ailelerin temel ihtiyaçlarını, işte barınma, su, elektrik, iş gibi şeyleri güvence altına almak için yaptıkları sessiz, sabırlı ama bir o kadar da ısrarlı, hatta çoğu zaman yasa dışı ilerleyişi. Kimseden izin almadan kendi haklarını yavaş yavaş, metanetle almaları. Sürecin işleyişi de çok basit aslında. Her şey bir ihtiyaçla başlıyor. Mesela bir ailenin başını sokacak bir çatıya ihtiyacı var. Sonra bireysel bir eylem geliyor, gidip izinsiz bir yapı inşa ediyor ya da kaçak elektrik hattı çekiyor.
Ve bu tek bir eylem olarak kalmıyor, binlerce, on binlerce insan aynı şeyi yapıyor. İşte o zaman ne oluyor? Bu tekil eylemlerin toplamı yetkililerin artık görmezden gelemeyeceği devasa bir toplumsal güce, yeni bir gerçeğe dönüşüyor. Ve sonuç, kentin dokusu, sosyal politikalar, her şey aşağıdan yukarıya doğru kalıcı olarak değişmiş oluyor. Şimdi ilk kavram cepte. Peki bu tek tek, kendi derdinde olan insanlar nasıl oluyor da bir anda ortak bir güce dönüşebiliyor? İşte burada da Bayat'ın ikinci anahtar kavramı devreye giriyor. Sokak siyaseti. Bayat'a göre sokak sadece üzerinden geçip gittiğimiz bir yer değil. Özellikle sesini duyuracak başka kanala olmayan yoksullar, dışlanmışlar için siyasetin yapıldığı asıl arena bir sahne. Yani otorite ile halk arasındaki gerilimlerin, çatışmaların yaşandığı yer tam da burası. Ve bu sokak siyasetinin kalbinde çok zekice bir fikir yatıyor. Pasif ağ. Şöyle düşünün, bir caddedeki onlarca seyyar satıcı. Belki birbirleriyle hiç konuşmuyorlar, hatta birbirlerini tanımıyorlar bile. Ama hepsi orada, aynı kaderi paylaşıyorlar ve birbirlerinin varlığının farkındalar. İşte bu aralarındaki görünmez bağ, o sessiz iletişim potansiyeli, pasif ağın ta kendisi. Güzel ama asıl soru şu. Bu birbirini tanımayan, dağınık kalabalığı harekete geçiren, onları birleştiren o kıvılcım ne? Cevap tek bir kelimede saklı. Tehdit. Ortak bir tehditle karşılaştıklarında, mesela bir polis baskını, bir yıkım kararı, işte o an o pasif ağ bir anda aktif hale geliyor. Yabancılar bir anda yoldaş oluyor ve bireysel mücadeleler kolektif bir savunmaya dönüşüyor. Şimdi elimizde iki güçlü alet var. Sessiz tecavüz ve sokak siyaseti. Gelin bu aletlerle pek çok uzmanın kafasını karıştıran o meşhur tarihsel bilmeceye, İran-Mısır paradoksuna bakalım. İşte o meşhur paradoks. Neden bin dokuz yüz yetmişlerde İran'da ortada öyle güçlü, örgütlü bir İslami hareket yokken devrim oldu da? bin dokuz yüz doksanların Mısır'ında sivil toplumun her köşesine yayılmış devasa bir İslami hareket varken devrim olmadı. Yani bir yanda hareketsiz bir devrim, diğer yanda devrimsiz bir hareket var. Nasıl oluyor bu? Tabloya bakınca durum daha da kafa karıştırıcı değil mi? Zayıf hareket devrimle sonuçlanıyor, güçlü hareket ise devrimsiz kalıyor. Geleneksel siyaset bilimi mantığı burada adeta iflas ediyor. İşte Bayat'ın açıklaması tam da burada devreye giriyor ve her şeyi aydınlatıyor. Diyor ki, Mısır'daki o güçlü İslami hareket aslında sistemin bir nevi emniyet supabı gibiydi. Yoksullara yardım ediyor, sağlık hizmeti veriyor, bir topluluk hissi yaratıyordu. Yani mevcut düzen içinde insanlara nefes alacak alanlar açarak sistemin tamamen yıkılmasına yönelik o büyük öfke birikimini engelliyordu. İran'da ise durum tam tersiydi. Halkın hoşnutsuzluğunu emecek, onu dönüştürecek bu tür ara kanallar yoktu. Bu yüzden biriken öfke patlayacak bir çıkış yolu bulamadı ve sonunda rejime karşı topyekün bir devrimci isyana dönüştü.
Tüm bu anlattıklarımız bizi Asef Bayat'ın çalışmasının özüne, o büyük derse getiriyor. Mesaj çok net, değil mi? Büyük toplumsal değişimler her zaman gürültüyle, büyük sloganlarla, organize hareketlerle gelmiyor. Bazen, hatta çoğu zaman sıradan insanların onurlu bir yaşam sürme mücadelesinin bir yan ürünü olarak sessiz sedasız gerçekleşiyor. Yani buradan almamız gereken ders şu, gerçek toplumsal dönüşüm genellikle büyük ideolojilerin değil, hayatta kalma ve onur gibi çok temel gündelik ihtiyaçların yönlendirdiği yavaş, sessiz ama bir o kadar da derin bir süreç. Manşetlerin ötesine, sokağın fısıltısına kulak vermemiz gerekiyor. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Bu yeni bakış açısıyla şimdi bir durup düşünün. Kendi yaşadığınız şehirde, her gün yürüdüğünüz o sokakta, sıradan olanın sessiz tecavüzünün izlerini nerelerde görüyorsunuz? Aramaya başladığınızda bu sessiz ama güçlü değişimin aslında her an her yerde olduğunu fark edeceksiniz.